Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir duyuru ile karşınızdayım arkadaşlar. Hemen ben konuşurken şuradan kendi kanalımı açayım da. Bir dakika. Arkadaşlar <clears throat> bugün duyuru yapacağım. Bugün arkadaşlar günlerden cuma. Cumartesi ve pazar günleri arkadaşlar video atamayacağım. Bunun nedeni ise ben bir yere gideceğim. O yüzden birkaç günlüğüne video atamayacağım. Yani pazartesi günü video gelir. Cumartesi pazar atamayacağım. Ve arkadaşlar biz 36 aboneydik. 35 aboneye düşmüşüz. Bu beni çok üzdü. Kim abonelikten çıktıysa bir daha abone olursa sevinirim. Ve arkadaşlar şöyle bir arkadaşımız ne yazmış ki: abi bende olmuyor. Modlar bir türlü inmiyor. Nedense Minecraft mod diyorum oraya koyuyorum ama olmuyor. Bir daha abi ne olur şu ev eşyalarının olduğu modu söyle. Ben de ne yazdım? Videosunu atacağım sen istedin diye yazdım. Hep bu arada hepsine kalp attım. İşte arkadaşlar bir daha söylüyorum. Ben kanalımıza aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bir duyuruydu, tekrardan söylüyorum. O arkadaşımızın istediği için ben de ona özel bir video atacağım bu arada. İki tane eşya modu var. İkisinin ismini de biliyorum. İkisini de yükleyeceğim. Bu arada kanal, yani tekrardan söylüyorum. Lütfen abone olun. Bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Duyuru. Pazartesi arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.